Herkese merhabalar. 10. Sınıf Felsefe Dersi 3. ünitemiz Felsefenin Konuları ve Problemleri başlığı altında yer alan ahlak felsefesinden bahsedeceğiz bugün. Ahlak felsefesinin konusu ve problemleri. Ahlak felsefesi insan eylemlerini konu edinir. Bu eylemlerin dayandığı temelleri iyi ve kötü gibi kavramları, hangi eylemlerin daha erdemli olduğu gibi soruları sorar. Evrensel bir ahlak yasasının olanaklı olup olmadığını araştırır. Ahlak felsefesi diğer adıyla etik, Sokrates sonrasında felsefenin temel ilgi alanlarından biri haline gelmiştir. Bundan sofistlerin epistemolojik şüpheciliğinin ahlakın temellerini sarsması sonucu ortaya çıkan ahlaki kaosun da etkisi olmuştur. Sokrates ahlaki sağlam temellere dayandırmaya çalışmış, insanın erdemli ve bilgece yaşamasının önemi üzerine durmuştur. Onun bıraktığı yerden devam eden Platon, <clears throat> ahlaki değişime, iddiaların bilgisine dayandırarak evrensel bir biçim kazandırmıştır. <clears throat> Bugün yaşadığımız dünyada da ahlaki davranmak, tutarlı olmak, fedakarlık, özveri, paylaşmak gibi değerler son derece önemlidir. Bu değerlerin dayandığı temeller ahlaki eylemin niçin yapılması gerekliliği, ortak bir ahlak zemininde insanların farklı inançlarına rağmen buluşup buluşamayacağı, ahlakı bugün de çok değerli bir tartışma alanı kılmaktadır. Ayrıca meslek etiği, biyoetik, tıp etiği, basın etiği gibi gelişen alanlar ahlak felsefesinin güncel tartışmalarında bir parçası olmasını sağlamıştır. Etik sözcüğü Yunanca karakter anlamına gelen ethos sözcüğünden türetilmiştir. Etik ve ahlak kavramları bazı durumlarda birbirlerinin yerine kullanılabildiği gibi farklı anlamlarda da kullanılabilmektedir. Etik, ahlaki konularla ilgili felsefe dalı olarak tanımlanabilir. Ahlak, toplumda bireylerin ve grupların davranışlarını yönlendiren kural ve değerler sistemidir. Ahlak felsefesinin temel kavramları. Bu temel kavramları şu başlıklar altında verebilirim. İyi, kötü, özgürlük, irade, sorumluluk, vicdan, ödev, ahlak yasası, ahlaki karar ve ahlaki eylem gibi. Ayrıca ahlak felsefesi tartışmaları için evrensel ve kişisel kavramlar da önemlidir. Genel olana evrenselle, kişisel olan ise bireysele işaret eder. Bu kavramları kısaca özetleyecek olursam, özgürlük.
Ahlak felsefesinin temel kavramlarından biridir özgürlük. Özgürlüğün ne olduğunu kavramadan ahlaka dair değerlendirmeler yapmak mümkün değildir diye geçer literatürde. Özgürlük insanın kendi seçimleriyle davranabilmesidir. Diğer bir deyişle insanın eylemlerini seçerken iradesini serbestçe kullanabilmesidir. Bu anlamda özgürlük ve irade kavramları birbirleriyle ilişkilidir. Öncesinde iyi ve kötü üzerine de durmamız gerekiyordu elbette. Ahlaki anlamda insanın yapması gereken ve değerli olan davranışlar her zaman iyi diye nitelendirilir. Yapmaması gereken ve değersiz olan davranışlara ise kötü diye niteleriz. Sorumluluk ise özgürlük ve irade ilişkisi, özgürlük ve irade ile ilişkili bir ahlaki kavram olarak açıklanabilir. İnsan eğer özgür bir iradeye sahipse davranışlarından dolayı sorumlu tutulabilir. Buna göre sorumluluk insanın eylemlerinin sonuçlarının baştan üstlenebilmesidir. Sorumluluğun olabilmesi için eylemin kökeninde iradeye serbestçe kullanabilme ve bilinçli seçim olmalıdır. Yani aslında Sartre'ın deyimiyle özgürlük insanın omuzlarında büyük bir yüktür. Çünkü her özgürlüğün sonunda bir sorumluluk kendini gösterir. Bir temel bir görüş vardır. Özellikle felsefede dile getirilir. Birey ahlaki davranmaya zorlayan nedir? Yani nedir o şey? Düşünülmesi gereken bir sorudur bu. Bu soru üzerine siz biraz düşünün ve devam edelim. Vicdan, insanda iyi ve kötüyü ayırt edebilmeyi sağlayan bir iç yeti veya iç duyuşu biçiminde tanımlanabilir. Kısaca iç ses, iç mahkeme diye de adlandırılabilir. Ödev. Tabii bu ödev bizim derslerde <laughs> verilen ödevler ya da yapmamız gereken ödevlerin dışında insanı insan yapan temel durumları anlatıyor. Yapmak zorunda olduğumuz, yapmamız gereken, ahlakça yükümlü olduğumuz şeyleri dile getiriyor. Yani bir şeyi istediğimiz ya da istemediğimiz için değil, yapmak zorunda olduğumuz için yapmamızdan kasıt bahsi geçen şey. Alman filozof Kant kendi kurduğu ahlak felsefesinin özellikle ödev ahlakı diye nitelendirdiğimiz bölümde bu süreç detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Ahlak yasası ise ahlaki eylemleri belirleyen herkes için geçerli olması gerekli kurallardır. Kurallar bireye nasıl eylemde bulunacağı konusunda yol gösterir. Ahlaki karar ise bireyin kendi özgür iradesiyle ve iyiyi isteyerek ahlak yasasına uygun olarak verdiği karardır. Ahlaki eylem, ahlaki açıdan iyi ya da kötü olarak değerlendirilebilen eylemlerimizdir.
Ahlak felsefesinin temel soruları ise şunlar. İyi ve kötünün ölçütü nedir? Ahlaki eylemlerimizin dayandığı temel ilke nedir? İnsan eylemlerinde özgür müdür? Ahlaki eylemin amacı nedir gibi sorulardır. İyi ve kötünün ölçütü nedir? Filozoflar tarih boyunca bu sorulara farklı yanıtlar vermişler. Şöyle bir değerlendirecek olursak, ahlak felsefesinde yapılması uygun görülen davranışlara ne demiştik biz? İyi. İstenilmeyen davranışlara ise kötü davranış. Tarih boyunca da iyi ve kötünün değerler çerçevesinde değiştiğini de değerlendireceğiz. Bazı toplumlarda hırsızlık bir güç ve kuvvet gösterisi, eşitsizliğe karşı bir başkaldırı olarak görülmüş ve desteklenmiş. Robin Hood gibi, eşkıyalık gibi. Bazı toplumlarda ise şiddetle yasaklanmış, her durumda değil bazı durumlarda da öldürmek kınanmıştır. Örneğin savaşta düşman öldürmekle masum birini öldürmek arasındaki fark her zaman kendini gösterir. Bazı yaban toplumlarda anne ve babayı yoksulluk nedeniyle ormana bırakıp ölüme terk etmek övülmüş bir davranışken bazı toplumlarda ise bu çok büyük bir ayıp olarak görülür. Ahlak felsefesinin ele alınan belli başlı sorularına değineceğimizi söylemiştik. O özellikle de iyinin ve kötünün ölçütü nedir sorusu bizim için önemli. İyi, kötüyü kötü yapan şey nedir? İyi ve kötü evrensel midir yoksa değişken midir? İyi ve kötünün hangi ölçüye göre değerlendirilmesi gerektiği ile ilgili felsefe tarihinde verilen başlıca yanıtlardan bahsedelim. Bunlar özellikle filozoflarla birlikte ele alırsak daha akılda kalıcı olacak. Örneğin Immanuel Kant, 18. yüzyılda aydınlanma dönemi filozoflarından, İnsan için ahlak yasasına uygun davranmak, ödev duygusu ile hareket etmek ve daima iyiyi istemek iyidir. Ödev duygusu taşımadan ve iyiyi istemeden yapılan eylemler kötüdür. Kant'la ilgili fazlasıyla soru gelir ve Kant hala güncelliğini koruyan filozoflardan birisidir. Biz kendi yaşamsal sürecimiz içerisinde de Kant'ın ödev ahlakından hareket ederiz. Bir şey yaparken sonucu bizim için önemli değildir. Yapmamız gerektiği için yaparız. Buradan kastedilen şey de sonuç pragmatist bir duruş sergilerken Kant amaca yani niyete yönelik davranışların ahlaki davranışlar olduğunu söyler her zaman. Birisine yardım etmek isterken yardım edersem insanlar beni över, beni sever, bana saygı duyar diye değil, iyilik yapmalıyım, iyilik yapmak zorundayım diye iyiliği yapmak daha doğru bir eylemdir.
Aristoteles'e göre insan daima ölçülü olmalıdır. Orta yolu tercih etmeli, kararında ve dengeli olmalıdır. Orta yolu amaçlayan eylemler iyi, aşırı uçlardaki eylemler kötüdür. Bunu örnek verecek olursak, Aristoteles'e göre ne çok müsrif olacaksın, ne çok cimri olacaksın. Ne çok atılgan, cesurum diye her şeye karşı koyacaksın, ne de korkak pısırık olacaksın. Bunların ortasını bulacağız ve orta yoldan kastı da ölçülü yaşamayı anlatıyor bize. Ölçülü yaşayan insan her zaman ahlaki eylemlerin doğrusunu bulan kişidir diye dile getirir. Platon. Platon da insan eylemlerini belirleyen bizim dışımızda olan ezeli ve ebedi idealardır. Hiç şaşırmadık. İdealar onun kuramların başında gelir. En yüksek iyi, iyi ideasına uygun olandır. Kötü ise bu ideadan pay almamış eylemlerdir. Geneli dile getiriyor. Platon burada olduğu gibi iyi ideasının uygun olan, kötü ise bu ideadan pay almamış eylemlerdir diyor. Epikuros, iyinin amacı mutluluktur. Mutluluk hayatın gerçek amacıdır. Mutluluk veren şey iyi, acı veren şey kötüdür. Haz felsefesinin kurucusu, hedonizm, hazcılık. Sokrates ise en yüksek iyiyi bilgece yaşamaktır diye tanımlar. Bunun da yolu bilmektir. İnsan bilerek hata yapmaz. Bilmek bize doğru seçimler yapmayı sağlar diye erdemli yaşamın yollarını gösterir. Son olarak Jeremy Bentham fayda ahlakı kurucusudur. En yüksek iyi faydalı olandır. Olabildiğince çok insanın faydasını ölçü alan eylemler iyi. Bunu sağlayamayanlar kötüdür. Hemen bir parantez açalım. Jeremy Bentham'ın buradaki fayda ahlakı bireysel faydadan ziyade toplumsal fayda, birden daha fazla insana sağlanan fayda önemli. Onun altını çizmemiz gerekiyor. Bireysel faydacılık değil, toplumsal faydacılıktan bahsettiğini bilelim. Burada iki stoacılık ve epikürizm akımlarından bahsedeceğim. Bunlar hayli karşımıza çıkan iki akım, iki görüş diyeyim, ilk çağda eski Yunan'da kendini gösteriyor.
Stoacılığa göre, yani stoacı görüşe göre insan dünya sahnesinde yalnızca bir oyuncudur. Oynayacağı rolü seçemez, oyuna müdahale edemez. Her insanın bu sahne içinde ne yapacağını evrensel akıl belirler. Kişinin kontrol edebileceği tek şey vardır: kendi tavırları ve tutkuları. İnsan kendisine ne rol verilmişse onunla yetinmeli, sahip olamayacağı şeyler için açlık ve kıskançlık duymamalıdır. Yani stoacı ahlak anlayışı biraz daha yazgıcı, size verilenle, var olanlarla yetinmemizi söylüyor. Biz bu durumda stoacılara biraz da kaderci anlayışını yüklüyoruz. Epikurizm'e göre insan hayatının amacı mutluluktur. Temel felsefeleri hazza yaklaş, acıdan uzaklaştır. Aristipos gibi filozoflar hazlar arasında ayrım yapmazken Epikuros'a göre uzun süre mutluluk sağlayan hazları tercih etmeli, hesapçı davranmalıyız. Buradaki kıyaslama şunu anlatmaya çalışıyor bize. Aristipos hazlar arasında ayrım yapmaz derken size hangi haz daha çok mutluluk veriyorsa o güzeldir, iyidir daha doğrusu. Ama Epikuros hazı ikiye ayırır. Maddi hazlar ve manevi hazlar diye. Hepimiz biliyoruz ki maddi hazların, fiziksel hazların bize sağladığı, verdiği mutluluk daha kısa sürelidir. Yediğiniz en güzel, en çok hoşunuza giden yemekten aldığınız haz yemek bittikten sonra neredeyse bitmiş olur. Ama bir bilginin hazzı, bir ders notundan, derslerde aldığınız başarı, sınavlarda aldığınız başarılar, insanlara sağlanan o manevi hazların sizde kalıcılığı daha uzun süreli olduğu için Epikuros manevi hazların daha uzun süreli hazlar olması açısından ona daha çok değer verir.